Evet, yine şimdi Samsun Çarşamba ilçesinden güzel bir köyümüzdeyiz. Şimdi bu görmüş olduğunuz cam mekan dediğimiz böyle toprak üzerinde e, fideleri, sebzeleri ekilen bir alan. Özellikle kışın, karda, yağmurda üzeri örtülebilir, naylon gerilebilir şeklinde olduğu için muhafaza edilebiliyor. Burada da yine bir sera örneği var. Hemen seramıza da bakalım. Seramıza çiftçimiz neler yapmış. Evet, seramızda gördüğünüz gibi taze taze, taze taze, evet, mükemmel. Kopar ye, al ye, direkt masada, direkt midede, organik, doğal yaşamın güzellikleri. Evet, burada bir çiftçi abimiz var. Kolay gelsin.
Sağ ol canım hocam. Hoş geldin.
Ne yapayım, ne var ne yok. Kışa hazırlık var.
İyi, çok şükür. Aynen öyle.
Sizi tanıyalım.
Ben e, Namık Ataseven.
Heh, evet. Hani bu siz şimdi odun modun hazırlıyorsunuz ama bu havalar ne olacak böyle yaz havası gibi?
Va
Daha Ocak ayındayız. Kış çok piyasada, ne yapacağız?
Vallahi vallahi
Ya böyle giderse iş kötü gibi sanki. Bak şurada ne var?
ya kötü de
Şu ağacımız ne ağacı? Şu ağaç.
bunlar fındık.
Heh, evet, bakın fındık püskülleri görüyorsunuz.
Fındık ağacı.
Nasıl bu sene fındık şuradan bakınca verim anlaşılıyor mu?
Vallahi çok şu anda püskülleri çok güzel.
Yani fındık iyi olacak görüntüsü var değil mi?
Nişanı güzel. Allah bilir.
Yani Allah bilir tabii de.
He, görüntüsü var.
Ama öyle bir izlenim var yani, püskül çoksa, püskül çoksa verim iyi demek.
İzlenim var. Evet. He. Verim e, bol olur. Evet.
Mahsul bol olacak demek. Ama bu şimdi mesela şimdi bu püskül böyle saldı kendini.
Hı hı.
Yakında bu çiçek de açar.
Açar.
E bunun üstüne şimdi bir ay sonra kar yağarsa ne olacak?
İşte e, o zaman tehlike.
Bu biraz tehlikeli mi? He?
Bayağı tehlike.
İşte bu yani şu an havaların aslında iyi olması çok da iyi değil.
Değil.
Değil mi o anlamda?
Fındıklar için iyi değil.
Heh.
İyi değil.
Fındıklar için iyi değil çünkü şu an normalde bu dönemde genelde hep kar yağardı. Kış olurdu yani.
Evet, aynen.
Bu sene çok kış olmadı.
Şu anda kışımızın en yoğun zamanları aslında.
Ama burada maalesef kış yok.
Ama evet, yok.
Değil mi? Şu an bahar gibi, hava da gayet güzel.
Yok. Aynen.
Yani her ne kadar kapalı bulutlu olsa da hava, şöyle gösterelim havayı da.
Aha.
Ama hava sıcaklığı gayet güzel.
İnşallah yağış gelecek.
Şu an kısa kolla rahatlıkla gezilebilecek bir havamız var.
Evet. Aynen, aynen.
Ee, tabii bu şunu da belki şey olabilir. Önümüzdeki yaz da çok sıcak olabilir. Eğer kış böyleyse, değil mi? Bir de işin bu durumu var.
Vallahi e,
Yani böyle son yüz yılın bilmem en sıcak yılına belki giriyor olabiliriz.
tabii ki verici Allah her şeyin e, önceden Allah bilir hepsini.
Yani e, gerçekten şu an e, çok yakın zamanda hemen böyle acilen bir, zaten bu sene kuraklık da var değil mi topraklarda?
Vallahi inşallah kışa ihtiyaç var. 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 Aynen.
Hemen kışa ihtiyacımız var. Kara ihtiyaç var, yağmura ihtiyaç var inşallah.
Hı hı. Evet, var.
Kısa zamanda buralar bembeyaz olur.
Yani ka- hı hı, inşallah. Kar yağdı mı, e, rahmet bol oldu mu o sene reçberlik çok güzel olur. Yani hem sağlık açımızı da e, tabii ki tehlikeye sokuyor bu hava.
He. Heh, sağlık da, sağlık için de kar, değil mi? Sağlık için de kar çok önemli.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Çünkü o soğuk vücudumuzun direncini artırıyor, mikrobu kırıyor.
Tabii. Bütün o mikrobu mikrobu kırması lazım.
Heh.
Kesinlikle.
Yani evet.
İnşallah çiftçilerimizin de dileği gerçekleşir. Kısa zamanda Karadeniz'e.
İnşallah. Yani sadece çiftçimiz değil, e, herkes için, her yaş canlı için.
Herkes için. Herkes. Evet. Evet. Şu ne ağacı?
Yani
Şurada bir ağaç var. Şu. Üzüm mü ne bu?
bu yok. Söğüt de e, bu bir de çiçek açıyor.
Allah Allah.
He, mor bir çiçeği var, çok güzel.
Değişik.
Evet, ağaca sarıyor bu.
Değişik bir ağaç yapısı. Bunun değişik bir, yalnız bu, evet, burada bir böyle bir kocaman bir sarmış bunu.
Heh. Bu, bu ağaca sarıyor. Bu mor bir çiçek açıyor.
Kökler.
Güzel görünümü oluyor.
Ha, nasıl güzel sar, bak nasıl dolanmış ağacı resmen.
Hı hı.
Resmen aşk yaşıyorlar gibi. <laughs> Birbirlerine iyice sarmış yani.
Evet.
Evet, kesinlikle. Peki Namık Bey, teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
İnşallah mahsulünüz, fındığınız, ürününüz bu sene bol olur.
Rica ederim. Hı hı. Bakın üzüm sergini yapacağız.
Fiyatlar nasıl bu arada? Fındık fiyatlarından memnun musunuz?
Fiyatlar e, şu anki duruma göre iyi değil. Neden iyi değil?
Evet.
E, piyasa çok kötü. Yani bir şeyin yanına varılmıyor.
Hmm.
Anladın mı?
Evet, evet, evet.
Yani
Her şey pahalandı malum.
e, evet, ticaretten ticarete değişiyor.
Pandemiden dolayı da biraz. Evet.
Dükkanlar olsun, marketler olsun, efendim giyim eşyası olsun. E,
Mesela şu an sizce fındık ne kadar olması lazım? Yani mesela bir çiftçinin hangi fiyat memnun eder?
yani fındığın şu anki durumuna göre, yani fındığın pahalı olması önemli değil.
Kilosu. Heh. Heh.
Fın, e, yani ortamın çok rahat olması önemli.
Heh. Anladım. Di- He, diğer fiyatların da biraz düşmesi lazım diyorsun sen.
Ortam çok gergin. Çok gergin.
Genel yaşam standardının da bu ne bu seviye sayede artması gerekiyor diyorsun.
Yani evet. Aynen, aynen.
Kaç lira fındık şu anda pazarda?
Şu anda yirmi iki yirmi üç arası herhalde tahminim.
yirmi iki yirmi üç kilosu.
Hı hı.
Evet.
elli iki randımanı olan.
Evet.
Ee,
Seneye beklenti ne mesela? otuz beklentisi mi var seneye mesela bu, bu durumda?
valla
Ne dersiniz?
seneye, seneye beklenti otuz olabilir de ama şu dediğim gibi ortam bir düzelse yani yirmi beş de yeter.
Hı.
Ama bu duruma göre otuz da yetmiyor.
An- anladım. Siz siz anladım. Yani şu an benim anladığım biraz genel bir pahalılık var piyasada.
Heh, aynen.
Siz onu vurguluyorsunuz. Anladım.
Aynen.
Evet, çiftçimizin görüşleri bu şekilde.
Yani çok fırsatçılık var şu anda. Yani bunları güzel bir denetilmesi lazım.
Evet.
Ee, yani bütün her şey öyle. Yani adam e, malzemesini satmak istemiyor. Niye? Her gün zam geliyor çünkü.
Zaten pahalanıyor diye elinde tutuyor.
Evet.
Stokçuluk yapıyor yani.
Heh.
Değil mi? Heh.
Stokçuluk yapıyor. Yani kimsenin kimseye e, şeyi yok. Bir defa esnek bir şey yok.
Evet. Burada ne var? Burada kümesimiz, tavuklarımız, hayvanlarımız.
Burada kümes. Hayvanların kümesi.
Ne güzel, değişik güzel bir kümes yapmışsın.
Hı hı.
Burada yumurta alıyorsun.
Evet.
Değil mi? Organik köy.
Tavuklar zaten.
Bakın bunlar gezen tavuk.
Evet.
<laughs> Hatta gezen, uçan, yuvalanan tavuklar bunlar.
Bunlar bir de yumurtlamış herhalde.
Heh, yumurtlamış mı? Yumurta mı var altında? Hemen bakalım. Canlı canlı. Bakın tavuklarımız bu alanda.
Evet, yumurtası var bakın.
Oo, bir dakika dur.
O dur Bir tane daha var.
Dur.
<laughs> Dur.
Az dur. Şurada mı yumurta?
O da yumurtlayacak.
Evet bakın şu anda hemen organik doğal.
Heh. Bir tane öbürü de yumurtlayacak.
Şu da yumurtlamak üzere. Tamam, onu rahatsız etmeyelim.
Hadi. <laughs>
Evet, yumurtayı görüyorsunuz şu an. Organik doğal yumurtamız.
Ulan taş da var.
Yeni taze taze, daha dumanı dumanı üstünde. <laughs> Dumanı üstünde daha. Sıcak sıcak. Evet sevgili izleyiciler, yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Çiftçimiz Namık Bey'e de teşekkür ediyoruz görüşleri, bilgileri için.
Ben de teşekkür ederim.
Hepinize sağlıcakla.